Kardeşlerim, muazzez müminler, Allah Resulü Aleyhisselam insanların yüreklerini tevhid ettiler. Mazlumların, mustazafların yanında yer aldılar. Çiğnenen hakkı, hukuku tutup ayağa kaldırdılar. Yeryüzünün güce, kuvvete, zenginliğe, soya, ırka dayalı sistemine müdahale ettiler. Allah'ın nizamıyla, onun mizanıyla müdahale ettiler. İnne ekremeküm indallahi etkâküm buyurdular. Artık sistem değişmiştir. Bundan sonra insanların rengine, soyuna, malına, zenginliğine bakılarak ona dair hüküm verilmeyecek. Allah Resulü Aleyhisselam bunları söylerken İnneke lemecnun dediler. Bu deli dediler. Cinnet geçiriyor, divane olmuş. Yalnız başına Mekke'nin, Hicaz'ın küfür sistemine meydan okuyor. Kiminle sen bunları yapacaksın? Kiminle bu hayatı değiştireceksin? Aklını kaybetti dediler. Onlar bunu derken اِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ وَاِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ. Göklerin kapısı açıldı Mekke'de Hazreti Cebrail Aleyhisselam. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a onun ordularının, Allah'ın ordularının bir gün mutlaka galip olacağı müjdesini veriyor. Yeryüzü değişecek. Allah Resulü Aleyhisselam değiştirecek. Kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselam'ın gelişi insanlık için bir milattır. İnsanlar Allah Resulü ile yeniden doğmuşlardır. Sümeyye onunla doğdu, Bilal onunla doğdu. Mu'te'de kumandan olan Zeyd bin Harise seninle insanlığına yeniden kavuştu ya Resulallah. Onun için senin gelişin tarihin öncesi ve sonrası diye ikiye ayrılmalı. Sen beşeriyet, sen insanlık için milatsın ya Resulallah. İnsanlar onunla yeniden hürriyete, hayata kavuştular. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, siyah, köle, parası yok, makamı, mevkisi yok. Yeryüzü sistemine göre insanlar katında değeri de yok. Fakat Bilal gelir, göklerin nizamına göre konuşan Hz.Muhammed Aleyhisselam'a iman eder. Bilal-i Habeşi Müslüman olur.
Yer Medine'dir. Ebu Zer radıyallahu anh Efendimiz o da Müslüman olmuş. Fakat hastalıktan sonra sıhhate giderken bir nekahat dönemi var. Hz. Ebu Zer radıyallahu anh nekahat döneminde, hani eskiden Bilal-i Habeşi'yi değerlendirirken onun rengine bakıyorlardı. Yine o eski hastalığın etkisiyle diyor ki yevne sevda, siyah kadının oğlu Bilal, nasıl oluyor da ezan okurken önümüze geçersin, namazda önümüze geçersin, sen ey siyah kadının oğlu, seni bu kadar öne geçiren nedir? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ebu Zer'in bu ifadesine muttali olunca Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın yüzünün rengi değişir. Öyle bir bakar ki Ebu Zer, Ebu Zer der. Hani göklerin nizamı yeryüzüne müdahale etmiş. Artık insanların rengine bakılmayacak. Sen de bunu kabul etmiştin. Efendimiz Aleyhisselam'ın bu bakışıyla Ebu Zer o kadar değişir ki Aleyhisselatu Vesselam buyururlar. Leyse li ibnil beyda ala ibnis sevdai fadlun. Artık Ebu Zer bundan sonra beyaz kadınların çocukları siyah kadınların çocuklarından üstün olamayacak. Üstünlüğün nizamını onları yaratan Allah değişmiştir. Onların yüreğine bakacaksınız. Ebu Zer sarsılır. Ebu Zer irkilir radıyallahu anh. Başını yere koyar. Der ki Allah'a yemin olsun, Ebu Zer başını yerden kaldırmayacak. Ta ki o siyah kadının oğlu Bilal-i Habeşi siyah ayaklarıyla gelip Ebu Zer'in başını Medine'de, Peygamberin mescidinde çiğnemeden Ebu Zer başını kaldırmayacak. Peki nedir Bilal-i Habeşi'yi yükselten? Sen ey siyah kadının oğlu, Ebu Zer'e Peygamber mescidinde bu yemini yaptıran nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Mescid-i Nebevi'ye gelirler, buyururlar ki söyle Bilal, Allah katında en makbul amelin, en afdal amelin nedir söyle Bilal. Fe inni semi'tu leyle haşfen aleyk beyne yedeyye fil cennet. Dün gece cennetteydim Bilal. Yürürken önümde sen yürüyordun. Ayakkabılarının hışırtısını duydum. Söyle Bilal, seni cennette peygamberin önünde yürüten nedir? Haykır Bilal, duysun insanlar. Duysun. Siyah kadının oğlu cennette Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın önünde yürüyor. Bilal-i Habeşi başını öne eğer. Ne söyleyebilirim ki ya Resulallah? Her abdest aldıktan sonra namaz kılarım.
Salatul vudu'undan bahsediyor yani. Salatul vudu kılarım galiba bundan ya Resulallah der. Şimdi ben de bu minberden diyorum ki, hani bir zamanlar Marx'ın arkasından gidenler, Mao'nun arkasından yürüyen ezilenler, fakirler, fukaralar, sizi o sömürüden aldılar, başka bir sömürüye getirdiler. O halde ey Çin'in arka sokaklarında ezilen çalışanlar, siz Hindistan'da köle gibi yaşayanlar, Afrika'da sömürülenler, Mao'ya değil, Marx'a değil, siyah kadının oğlunu cennette gören Hazreti Muhammed'e kulak verin. İnsanlık seninle doğdu ya Resulallah. Bütün sistemler ayaklar altında. Allah'ın kainatı yüzü suyu hürmetine yarattı. Hazreti Muhammed Aleyhisselam konuşuyorlar. İmam Müslim rivayet ediyor. Medine'de köle Cüleybib var radıyallahu anh. Boyu kısa, sevimsiz bir hali var. Medine'de hiçbir kız onunla evlenmeye yaklaşmıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kölenin haline vakıf olunca Cüleybib diyor, sen Ensardan falancaya git. Onların kızını peygamber beni gönderdi diye eş olarak iste, kendine iste diyorlar. Cüleybib radıyallahu anh Ensardan Efendimiz Aleyhisselam'ın işaret ettiği eve geliyorlar. Meramını arz ediyorlar. Ensardan olan o sahabi ve eşi, olmaz, sana biz nasıl kız verebiliriz? O boya bak, fakirliğine bak, yüzüne bak, haline, endamına bak diyorlar. İçeriden onların kızı duyuyor babasının ifadesini, annesinin ifadesini. O evdeki kızı Hazreti Muhammed Aleyhisselam terbiye etmiş. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ. Anne, onu Hazreti Muhammed gönderdi. Allah böyle hükmetti. Sen nasıl onun köleliğine, boyunun kısalığına, fakirliğine bakıyorsun? Haberin yok mu? Hazreti Muhammed yeryüzünün sistemini değiştirmiş anne. Eğer Allah Resulü gönderdiyse ben sana eş olmak istiyorum diyor. O kadın Cüleybib'le evleniyor radıyallahu anh. Efendimiz kadına dua ediyorlar. Allahümme sub aleyha el hayra sabba. Gökten bu fakir aileye rızıklar inzal eyle, yağdır Allah'ım diye dua ediyorlar. Cüleybib radıyallahu anha evlendikten birkaç hafta sonra Efendimiz Aleyhisselam'la bir gazveye katılır. Gazvenin sonunda Aleyhisselatü Vesselam soruyorlar. Hel tefkidûne min ahadin? Bizden kimleri kaybettiniz?
Naam fulanen, kim kaybettiniz mi bizden kimseleri? Diyorlar ki fulanen ve fulanen ve fulan. Falancayı filancayı şehit verdik ya Resulallah. Efendimiz Aleyhisselam tekrar soruyorlar, bizden kimleri kaybettiniz? Yine sayıyorlar, Efendimiz yine soruyor, bizden kimi kaybettiniz? Onlar yine sayınca Allah Resulü buyuruyorlar ki ben size Cüleybib'i soruyorum. Hani köle Cüleybib, boyu kısa Cüleybib, Medine'de hiçbir kızın evlenmeyi kabul etmediği Cüleybib. Ben size o Cüleybib'i, ezilen Cüleybib'i, horlanan Cüleybib'i soruyorum ben size. Allah Resulü Aleyhisselam kalkarlar, şehitler arasında dolaşırlar. Hazreti Cüleybib'in yanına gelirler. Cüleybib'in yanında 7 tane müşrik. Onları öldürmüş, elinde kılıcı, kendisi de orada şehit olmuş. Yani Cüleybib sahabi nekahat döneminde hala varlığını tam idrak etmediler, önceki haline bakıyorlar. Onun için onun adını zikre değer görmediler. Allah Resulü Aleyhisselam eğiliyorlar. Ala sa'ideyhi, kollarının üzerine Cüleybib'i alıyorlar Cüleybib'i. Cüleybib'in tabutu yok. Cüleybib'in musallası yok. Medine'nin horlanan bu sahabisinin tabutu Hazreti Muhammed'in kolları. Aleyhisselatu vesselam onu kollarında kabre kadar taşıyorlar. Elleriyle bizzat kabrine indiriyor, defnediyorlar. Şimdi buradan diyorum ki, ey siz emperyalizma, denizde bir hayvan, bir balık, bir balina can çekiştiği zaman bütün basın kuruluşlarınızı oraya sevk ediliyor. Dünyayı ayağa kaldırıyor. Balinalar öldü diyorsunuz. Evet, o yanlış. Onu yapmak yanlış. Onun faslı başka bir konuşma. Ama aynı sizler Gazze'ye, Hama'ya, Hıms'a, Bilad-ı İslam'a tayyarelerinizle, tanklarınızla ateş yağdırıyor, ölüm yağdırıyorsunuz. Neden? Çünkü sizin sadece yasalarınızda yazar bütün insanlar eşit. Size göre Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a iman edenlerin o ölen hayvanlar kadar değeri yok. İşte buradan diyorum ki ey tarihçiler, hayır öyle değil. Milat o tarih değil. Miladı Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın bisetiyle başlayacaksınız. Çünkü insanlık yeniden Allah Resulü ile doğmuştur. Ve siz ey zavallılar sadece sempozyumlarda fakirlerin, fukaraların, ezilenlerin haklarından, hukuklarından bahsedenler, geliniz, üniversitelerinizin sistemini değiştiriniz. Medine'de insanlığı ayağa kaldıran, Cüleybib'i ellerinde taşıyan Hz. Muhammed Aleyhisselam'a iman ediniz. İşte o zaman insanlık yükselecek. Bunu sizler yapacaksınız. Hani Allah Resulü Aleyhisselam Uhud sonrasında İslam ordularının yıkıldığı an ashabına döndüler göklerin diliyle. Ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Bütün kurumlarına, bütün kuruluşlarına rağmen siz Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın öğrencilerisiniz. O halde deyin ki bütün varlığımız, fikriyatımız, malımız, mülkümüz, her şeyimiz senin davanı ikame etmeye feda olsun ya Resulallah. Canımız sana feda olsun ya Resulallah.